Durun la durun, ben geldim oğlum, saklambaç var, beni niye çağırmıyorsunuz lan? Bak oyun başlayacak. Allah, o ne oluyor lan yukarıdan? Şşş, oğlum benim şey mi? Ha se sensin lan serseri. Bir de serseri diyorlar. Ha, aa ebeymiş lan o. Ha. Sırtımda baltanın ne işi var oğlum? Korku oyunu değil ki bu. Altı üstü saklambaç oğlum, yakaladığı zaman ne yapabilir ki? Ha şurada altınlar var, altınlar. Oğlum o neydi lan? Oğlum ne oldu? Vallahi tesadüfa gitmem lazım arkadaşlar şurada. Ana o. Oğlum ödümü koparttın. Ebe değil miydi lan o da gözüne kart mı takmış, ne yapmış? Ben yine nasıl bir oyunun içine düştüm arkadaş. Şu araştırmadan giriyorum oyunlara. Abicim alttan lazer geliyor, bir şey yapmaz değil mi lan baltayla falan? Ne yapabilir ki oğlum saklambaç? Beni yakaladığı zaman ben öleceğim. Yok lan ölmeyeceğim oğlum, oyun bitecek. Ne olabilir ki <laughs> arkadaşlar, vallahi oyuna daha hiç araştırmadan girdim de saçma bir oyuna mı benziyor? Şu alttan beni niye takip mi ediyor? Ana orada biri var. Abo yakalamış hep diyor lan. Lan oğlum kızı yakalamamız lazım, kurtarmamız lazım, bir şey yapmamız lazım. Yakaladığına ne yapıyor bu? Bir saniye. Bacım gel gel, arkamdan gel. Bütün kapılardan geçeceğim ben ya. Şuna basınca ne oluyor? O, ne bıraktım lan oraya? <laughs> Oğlum lan Allah korusun var ya, başka bir şey bıraktım sandım da. <laughs> Dur dur Allah. Lan onu bırakınca oraya doğru mu geliyor ki? Ben şuraya bir, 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 bir yardım etsene kardeşim, şuraya bir çıkayım. Oh be. Ha. Lan buradayken göremiyor ki bu. Allah o ne lan? Ana yanımdan geçti, beni görmedi. <laughs> O zaman burada güvendeyiz. Ha. Şurada iki döktürelim ya. Ebe. Bulamıyor musun beni?
Ne zaman sarhoş oldum da
Buradayım. Tamam bu kadar yeter. Kurtlarımızı döktük. Benim artık altın toplamam lazım arkadaşlar. Altın koyduklarına göre demek ki altınla bir şeyler alınabiliyor. Oğlum ne kadar zekiyim bu. Arkamdan mı geliyor lan? Bakayım. Allah vallahi arkamdan geliyor. Lan dur şuradan. Anam yaklaştı. Vallahi yaklaştı. Şuradan arkamı döneyim. Allah. Arkadaşlar sanırım şu alttaki kırmızı şey var ya. Ha kandırdım gitti ha. O kırmızı şey eğer benim üstüme gelirse beni görüyor tahminimce. Anam ne kadar çok altın çıktı oğlum. Altın çok değil lan manyaklar. Buralara koyulur mu? Burada da var. Şurada da var. Orada da var. Anam burada da var. Anam anam. <laughs> Ha, çok güzel. Arkadaşlar bayağı bir altın topladım lan. Zengin oldum herhalde. Allah buradaymış. Şu anda sanırım dört kişi yakalanmış arkadaşlar. Allah'a geliyor. İki kişi kaldı. Tamam dört kişi yakalanmış, iki kişi kalmışız. Aa şu kızla beraber kaldık. Ulan kız var ya. Senin yakalanman lazım. Dur lan seni söyleyeceğim. Geliyor mu lan buraya? Allah gördü herhalde. Tamam lan tamam tamam git. Anam arkamdan mı geliyor? Sakın sakın. Taktı kafayı bana taktı. Hoca bana kafayı taktı. Oh be gitti sonunda. Kaçmak için otuz altı saniyemiz var herhalde lan. He vallahi otuz dört saniye. Tamam ben kaçarım otuz beş saniye ya. otuz saniye kaldı, iyi. Saniyeler hızlı geçiyor. Ben nereye geldim, adamın yanına gel. Anam gördü lan beni. Vallahi gördü. Ha, anam yukarıda göz işareti çıktı. Arkadaşlar görüyor lan. Lan tamam tamam git lan, şaka yaptım. yirmi saniye kaldı, kaçmam lazım. Vallahi arkamda. Vallahi arkamda. Oğlum kaçacak yer yok mu? Şu yukarı çıkmam lazım. Kimseyi çıkam. Aa yakalayacak yakalayacak. on dört saniye kaldı oğlum, ne olur yapma lan öyle bir şey. Gitti mi lan? Aa vallahi. Aa gitmemiş. dokuz saniye vallahi yapma lan. Yapma lan, gitti mi? Ah şimdi gitti arkadaşlar. Oo geliyor geliyor manyak geliyor ya. O, oğlum ben niye bastım lan? Oğlum yanlış bir şey bastım. O neydi lan öyle ayak izi? Aa geçtik la valla. Sevdim ben bu oyunu ha. Oyunu anlamadan geçtik herhalde. Arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Güzel bir macera yaşayacağız gibi.
Bu yakışıklı da kim?
Hanımefendi. Burada mısınız? Hanımefendi. Ama elim acıyor. Hanımefendi.
Kaçamazsın.
Ya bir yere kaçtım yok. Saklambaç oynuyoruz ya. Ebeden kaçmam gerekiyor ama.
Bırakmam seni. <laughs>
Lan yeter. Bıraksan elimi. <laughs> Arkadaşlar bu benim elimi tuttu bırakmıyor. Lan yakalanacağız şimdi. Vallahi geliyor bak. Vallahi canavar geliyor. Allah'ım. Ya kaçamıyorum da. Bak ya. Şşş, çekil çekil. Allah çekil. Oğlum beni kurtarsana lan. Yakalayacaklar. Vallahi yakalayacaklar şimdi bizi. Lan ebe gelmiş ya. Ah, yakalandık. Vallahi yakalandık mı lan? Oğlum lan kız beni yakalattırdı kendi gitti. Anam kaçamıyor ki benim. Aha kaldım la burada. Şşş, hep hep kurtarın vallahi. <laughs> Allah'ım kaçmam lazım buradan. Lan şişman bot içinde kaldı oğlum, üstümde kaldı, çıkartamıyorum bunu, nasıl çıkartacağım? Ha, atla. Ha, atlayarak çıkılıyormuş lan. Arkadaşlar ben şurada şuraya çıkayım. Havuzun içine düştük ya. Manyak kız tuttu elimi bırakmıyor. Hop. Bunu Allah. O ne lan? Ana. Ha, zıp zıp. Allah yere düş. Ana ebe buradaymış ya. Düşe düşe adamın yanına düştük lan. Oğlum şuradan bir üst taraflara kaçmam lazım. Aha arkadaşlar aklıma bir şey geldi. E benim arkasından gideyim, beni göremez ki. Oğlum çok akıllıyım ya vallahi. <laughs> Buraya çıktı bak bak. <laughs> Evinin arkasından gidiyorum arkadaşlar, beni göremiyor. Oğlum batayı nereye sallıyorsun lan? Yalnız oyunun bug'ını buldum arkadaşlar. Efsi taktik böyle var hiçbir zaman. Beni nasıl yakaladı la bu? Arkadaşlar taktik bir şey yaramıyor, kaçın. Hop şuradan şuraya atlayayım, şunun içine girseydim keşke ya. Oğlum bu kimse... Aa beş kişi yakalanmış, üç kişi kalmışız. Oğlum bak adam iyi oynuyormuş lan. <laughs> Dur lan şuradan bir ortaya zıp. Allah! Obo çok büyük bir altın aldım. Lan çok büyük bir altın aldım. Gelin gelin burada zıplayalım. Gelemiyor buraya. Hmm, aklıma bir fikir geldi lan. Oğlum on beş tane altın toplamışım. Rekora gidelim kanka. Vallahi gideriz ha. Ben var ya elli tane toplarım. Hadi başlayalım. Hop. Şunu al alamadım ki onu. Dur lan oğlum arada kaldım. Ay, a, ana yakalandım. Lan hep. Lan geri kurtardı iki bir diyor. Oğlum öyle. Arkadaş ya altın gözümü bürüdü, gittik öldük ya. Oyunu çözdüm ya gittik ki. Bu sefer rekora koşacağım. Kimse beni yakalayamaz arkadaşlar. Hem altın toplayacağım hem de sonuna kadar kaçacağım. Hadi başladım başladım, fazla beklemeyin. Bu neymiş lan, ebe olduğum zaman var ya göstereceğim size. Şuralardan gidelim, altın toplamam lazım. Ablacım yanımdan gelme. Oho, oğlum buna bastı. Aa, iki iki altın gidiyor lan benden. Lan o altınlarla ben bir şeyler alacaktım ya. Ebe buradaymış, ne yapıyor lan bu burada? Ha? Onu yakalıyor, onu yakalıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah beni de yakaladı. La beni kurtarsın. Allah. Ben de ikisini kurtardım. Anam bir daha yakaladı beni. Lan bu ne yapıyor? Kendi kendime kaşınıyorum ya. Rekora gideceğim. Bak otuz tane altın topladım. En az yüz tane toplamam lazım. Aa bak kurtardıklarım da orada çarpı iki olarak gözüküyor. Tamam arkadaşlar yakalananları da kurtaracağım ha. Siz de beni kurtarın ama bak. Hep sizin yüzünden ben yakalanıyorum. Arkamdan geliyor oğlum. Niye hep beni takip ediyor bu ya? Güzel güzel tamam. Ben onların arkasından gittim miydi?
Oğlum şuraya. Anam niye bastım lan? Oğlum ben yine bir şey bastım ya. Ayak izim sürtüldü. Anam gördün mü lan beni? Vallahi ayak izim sürtüldü. <laughs> Anam gelmiyor gelmiyor değil mi? Şş, oğlum git lan arkamdan. Ne yapıyorsun lan? Oğlum gidin. Bak ayak izini bastın getirdim buraya var ya. Senin yüzünden yakalanacağım. Görmüyor beni, görmüyor beni, görmüyor beni, görmüyor. Allah'ım beni görmüyor, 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 görmüyor. Gidin lan gidin oğlum, yanımdan gidin lan. Bak kapıyı niye açıp kapatıyorsun ya? Hah tamam kurtulduk herhalde. <laughs> Arkadaş arkamdan ar, arkamdan mı lan? Ar, bak yakalandım mı lan? Aha hep. Hep dedim gittim ya. Arkadaşlar bu topladığım altınlarla alışveriş yapılıyormuş. Hiç söylemiyorsunuz ki bana la. Bakalım şurada ne varmış? Aa gözlük. Ben bunu alabiliyor mu? Aa aldım. Vallahi aldım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Oo like tuşu da var. Hemen onu da alalım. Heh aldım. Arkadaşlar onu aldığım zaman like atıyorsunuz herhalde. Ben öyle anladım vallahi. Alışveriş çok seviyorum ya. Başka neler varmış? Fıtı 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 fıtı. Bu maskeler ne ola ki oğlum? Çok korkunça benziyor lan. yüz elli sekiz şunu alayım. He yes. Hah. Ana lan maskem nerede? Oğlum verdim ya param. Param kalmadı lan, param versene oğlum geri, maskemi de vermedi. Allah senin gibi var ya. Vallahi şikayet edeceğim seni Roblox'a. Bu neymiş lan, bütün param aldı gitti. Şuna bak sekiz kaldı, ben şunlardan alırdım. Vay arkadaş ya, şu da güzelmiş la. Çok sinirlendim arkadaşlar. E bir kim seçilecek bakalım. Of ya canım çok sıkıldı. Anam Babi oyunda diyor. Anam ebe oldum. <laughs> Sonunda. Arkadaşlar kaçın bakalım kaçın. Oo değişik bir yermiş lan bu. Oyun parkı mı? Ben niye burada ebe oldum? Ben burada oynardım lan ne güzel sağda solda. Ama siz durun var ya hemen bir... Anam ne oldu lan? O, oğlum. Lan aldığım şey Allah. Vallahi çaktım birine yakalandım. <laughs> Oğlum ben çok korkunç olmuşum. Abo. Neyse oyunumuza bakalım arkadaşlar. Lan adamlar çalmamış parasını var ya. Lan ben de çaldılar diye çok sinirlenmiştim. Ben onu da yakaladım. Oğlum kaç kişi kaldı? Yukarıdan bakayım şöyle. Aa orada biri var burada. Abi oğlum çok iyi ebeyim ben ya. Her önüme gel. Sen de gel sen de gel. Anam hepsini yakaladım. Lan sevdiğim bu oyunu arkadaşlar. Dur bakayım dur sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaç- Bak bak önüne çıkacağım şimdi. Hop. Ha onu da yakaladım. Oğlum herkes yakalandı lan. Babi yakalar affetmez arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Hop şöyle bakalım iki kişi yakalamışım lan. Gerçi öbürlerini kaçırmışlar ama ben dur. O kaçır. Aa siz ne yapıyorsunuz burada? Kaç kişiye vurdum? iki, üç. Ha iki kişi. O nasılmış lan? Onun kutusu farklı bir şeye benziyor. Oo değişikmiş. Şş, kardeşim. Oğlum <laughs> arada birini daha yakaladım. Oh üç kişi oldu. dört kişi oldu. Kimse kalmadı arkadaşlar. iki kişi kaldı. Şu altınları da toplayayım lazım olacak. Benim yerime altınları alacaktınız değil mi siz? Oh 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 maşallah arkadaşlar bu altınları biriktirelim de değişik şeyler alalım. Lan ne kadar çok altın biriktirdim ya. Hop şunu da alalım. Lan bu arada altınları alacağız diye. Aa iki dakika kalmış. Dur dur ben şunları yakalamam lazım. Nereye kaç? Aa biri fırladı lan. Aa buradasın. Gördüm. Aa üstünden gidiyor. Aa yakaladım. Ne oldu kız? Nereye kaçıyordun sen acaba? Dur bakayım yüzüne. Tanıdık mı? Yo tanımıyorum bunu. Bakayım. İsmi neymiş? Yo tanımıyorum. Kardeşim kusura bakma yakalandın. <laughs> Yanında da bekleyince çok güzel oluyor arkadaşlar. Oğlum çok korkunç olmuşum ben ya. Bu nasıl tip lan böyle? Kendimden korkuyorum. Bir buçuk dakika kaldı. Ben şimdi bunu yakalarım ya hemen. Oğlum neredesin lan? Aa oradaymış. Dur seni yakalamayacağım. Hemen önemli bir açıklama yapayım. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz. Tamam like da atıyorsunuz, yorum da atıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz ya. Küstürmeyin beni. Tamam önemli açıklamamızı da yaptık. Artık yakalayabilirim. Neredesin lan?
Az önce buralarda geziyordu ya. Şu yukarıdan baksak acaba görebilir miyim ki? Dur bakayım şöyle şuradan bir bakalım. Yok lan arkadaşlar şu kırmızı tuttuğum şey var ya. Oğlum ne oldu lan ha? Oğlum göremiyorum. Biraz daha yakına geleyim. Şu kırmızının oralarda görürsem hemen atlayacağım. Neredesin oğlum, kaçma lan, gel lan. Bir kişi kaldı, onu da yakalamam lazım. Şurada çok iz var lan, buraya mı geldi yoksa? Bakayım bir şuradan da atlayayım. Altınları falan toplamıyor bu ya. Altın da toplamıyor ki, nerede olduğunu göremiyorum. Allah'ım ya. Aha şurada birini gördüm. Vallahi şurada birini gördüm. Dur lan. Aha burada. <laughs> Yakaladım. Anam birinci oldum ya. yüz tane altın aldım. <laughs> Çok iyiymiş lan bu. Aa bak burada farklı oyun salonu. Lan ebe nerede? Aa ebe arkada kaçıyor. Lan gel gel, burada zıplıyor zıplıyor gel. Burada zıplıyor ha. Lan oğlum zıplıyor önünde, görmüyor musun? Adam görmüyor lan. Kanka gel sağa gel sağa gel. Şey, arkamdan iteklemeyin lan, durun lan, düşeceğim şimdi. Sağa gel sağ. Ha gördün mü bak. Yukarı çıktı. Arkadaş görmüyor ki bu ya. Ah anam lan. Oğlum kim itekledi lan beni? Oğlum vallahi yaptığınız çok ayıp ya. Şurada iki dakika oyun izlettirmiyorsunuz bana. Arkadaşlar son bir kez daha oynayalım da. Oğlum bir sussana ya. Arkadaş ama dans ediyoruz. La oğlum bir el daha oynayacağız diye şurada açıklama yaptıracağız. Açıklama yaptırmıyor bu bana ya. Hadi oğlum ebe olmayayım ha. Toprak Bey ebe oldu. Oğlum bu sefer var ya Toprak, ben sana söyleyeyim ya. Allah yine suyun içine girdik ya. Bu sefer arkadaşlar Allah. Aa, dur bir saniye. Lan oğlum bu kızı burada değil mi lan? Beni yakalar yine suyun içinde. Ana burada oyun parkı da varmış. Dur bir kayayım. O çok hızlı kaydım. Çok hızlı kaydım. <laughs> Bu nasıl kaydırak lan, hiç kaymıyor. Çekil kanka bir kayacağım bir saniye. Hayır hayır Sak- sakın yapma öyle bir şey. Sakın bak. Sana bir şey diyeceğim. Çekilir misin buradan? Başka bir şey demeyeceğim. Sadece gider misin? Lütfen. Lütfen böyle şeyler yapmayan ya. Sen ne yapıyorsun abla orada? Oğlum bu oyuna girenler kafayı mı yiyor ya? Şşt. Kaçam abi ne yapıyorsun? <laughs> Anam. Oğlum yakalanacağız da Allah gelmiş. Lan beni yakaladı. Anam köşede kaldım. Lan beni kurtarın, yedi saniye diyor. Allah aşkına beni kimse görmüyor ki. Beni kimse görmüyor. Lan ben rekor kıracaktım lan. Son oyundu. Son eldi. Yapmayın lan. Anam öldüm ya. Arkadaşlar rekor kıramadık ya. Neyse en azından güzel bir oyundu. Siz sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.